Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Aklife Gayrimenkul'den Ensari. Bugün İstanbul Kartal Soğanlık Yeni Mahalle'de elimizde bulunan üç artı bir kiralık dairemizin tanıtımını yapacağım. Bu dairemiz Balıkesir Caddesi'nin hemen dibinde. Soğanlık metroya yaklaşık bir sekiz dakika yürüme mesafesinde. Burası mutfağımız. Şu anda bu daireye yirmi beş bin T L kira bedeli isteniyor. elli bin T L'de depozito isteniyor. Bilginiz olsun. Mutfağımızda bir adet balkonumuz var. Kombimiz takılı zaten. Şu açıdan da göstereyim mutfağı. Şu şekilde. Şöyle salonumuz. Gayet geniş, yeterli bir salon. Dairenin doksan metrekare net alanı var. Şu şekilde şu açıdan da göstereyim. Alaturka V C'miz var. Şöyle ışık olmadığı için bu şekilde gösteriyorum. Çocuk odası. Ana banyomuz. Yatak odası. Burada eski bir kiracı oturuyordu. Ev aldığı için çıktı. Şimdi yeni bir kiracı arıyoruz. Şu bölüm daha önce e, rutubet oluşmuş sanırım. Straforla kapatmışlar. Tabi dilerseniz mülk sahibi size burayı, burayı boyayıp da teslim edebilir. Onu da söyleyeyim. Şu şekilde. Şurada da bir alanımız var. Burası bir diğer çocuk odamız. Genç bir binada zaten. beş on yaşında bir binada. Çok yaşlı değil. Şöyle göstereyim. Portmantomuz da bu şekilde. Görüntülü diyafon sistemi. Dairemiz bu şekilde arkadaşlar. Eğer siz de bu daireyi kiralamak isterseniz aşağı bırakacağım telefon numarasından bana ulaşabilirsiniz. Videoyu izledikten sonra kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun.